Evet arkadaşlar merhaba. on beş Eylül iki bin yirmi bir akşam yarışlarında, yabancı yarışlarda Amerika'da Delaware Park'tayız. Ee, inşallah bir Alavere Delaware dönmez Delaware Park'ta. Evet arkadaşlar, e, hemen görüşlerimize geçelim. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor e, Delaware Park'ta. E, şartlı üç yukarı İngilizler bin yüz metre kum piste çıkacaklar. Normal kum biliyorsunuz. beş numara New Year's Block Party Banko. Angel Suarez'in bindiği ilk ikiye gireceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Aksi takdirde burada e, tabii ki dört numaralı Kickstarter hemen devreye girebilir. beş dört dileyenler ikili dört beş beş dört dört beş. Evet arkadaşlar, bu dört beşin dışına kolay kolay çıkacağını düşünmüyoruz. Altılı Ganyan ikinci koşuyla başlıyor. E, Maiden iki yaşlı İngilizler bin altı yüz yetmiş metre çim piste çıkacaklar. on tane safkan var burada. Arkadaşlar e, burada tam beş tane safkana yer veriyoruz. Zor bir gün bugün ama hiç de e, boşa atılacak bir program değil. Biz de oynamayı düşünüyoruz açıkçası söylemek gerekirse. E, beş tane safkanla geçiyoruz burayı. beş numaralı Storm Attack Charlie Marquez'le. İlk koştuğu koşuda ikincilik yaparak elli dokuz handikap puanına ulaşan bir safkandan bahsediyoruz ki e, ilk atımız ve kazanmaya en yakın at diyebiliriz bu. altı numaralı Powerful Force Victor Carrasco ile burada üç koşu gördü ve altmış sekiz handikap puanı var. En yüksek handikap puanına sahip safkan altı. <clears throat> yedi numaralı Solar Top Jamie Rodriguez'le. O da yapmış olduğu ikincilikle ilk hayatında koştuğu ilk koşudaki bu ikinciliğiyle elli dört handikap puanına ulaştı. dört numaralı Connecting Carol Sedona ile arkadaşlar. E, Carol Sedona biliyorsunuz bu yörenin jokeyi. Yani bir yere gitmiyor, ara ara işte biliyorsunuz bazen Carol Sedona'yı, Daniel Santano'yu e, bu Saratoga'larda e, veya işte diğer Kentucky Down'da oralarda görebiliyorsunuz. dört numara diyoruz aynı zamanda Connecting Carol Sedona. iki numaralı Amarillo Raul Mena ile arkadaşlar sürpriz olarak düşünüyoruz bunu. beş, altı, yedi, dört, iki diyoruz. Evet, tabi burada üç numaranın da aslında yazılması lazım. Çünkü ama çalışmaları o kadar yeterli gözükmediği için bir hafta aradan sonra katılacak. Dikkat etmek lazım tabi. Bir hafta ara güzel yani, antrenman gibi. Çünkü daha belki antrenmanları falan da var.
yedinci, dördüncü, beşinci yani çok tatmin edici gözükmese de üçü de yazmakta var arkadaşlar. Hem arada pencere de açmamış oluruz. beş, altı, yedi, dört, iki, üç diye burayı rahatlıkla geçebilirsiniz. Zor bir ayak, onu söyleyeyim size. Evet, üçüncü koşu satış koşusu şartlı üç yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. yedi tane safkan var burada. dört tane safkan ayar verdik. İlk atımız yedi numaralı Quad eight Angel Suarez'le. Mutlak düzeyde kuponlarda baş köşesinde olmalı. Zaten kazanma ihtimali en, en çok olan safkan bu. yedi numara. bir numaralı Runner Erasmo Martinez'le. üç numaralı Bastien LeBron Daniel Santano ile arkadaşlar. Evet. Ve iki numaralı Where You Be Jamie Rodriguez'le. Burayı yedi, bir, üç, iki şeklinde tam dört tane safkanla geçmek yeterli oluyor arkadaşlar. Dördüncü koşudayız. Evet, günün en zor koşularından bir tanesi. Satış koşusu. Ee, on bir bin üç yüz kırk dolar veriliyor. Yani çok az bir miktar bu. Onu söyleyeyim size. Şartlı üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim piste çıkacaklar. Her türlü sürprize açık bir ayak bu. Onu öncelikle belirtelim. Baktığımız zaman zaten e, hemen hemen handikap puanları da bütün atların birbirine yakın. Bakın seksen, yetmiş, altmış altı, genelde seksenli hanelerden geleceğini düşünüyoruz biz. yedi numaralı Ghost Hunter burada e, ilk atımız bizim. seksen dokuz handikap puanıyla da zaten en yüksek handikap puanına sahip. bir numaralı Jack Angel Suarez'le. on bir numaralı Clontia John Bisono'yla. altı numaralı Voting Control Roberto Alvarado Junior dört numaralı National Honor Carlos Sedona ile ve sekiz numaralı Dover Cliffs diyoruz burada Daniel Santano ile arkadaşlar. Burası yeterli oluyor buraya. yedi bir on bir altı dört sekiz. yedi bir on bir altı dört sekiz arkadaşlar. altı tane safkan burası için bize göre yeterli diyoruz. Evet, dediğim gibi her türlü sürpriz açık o ayak. on dört at yazmışlar oraya ama bu belirttiğimiz atların dışında bir at da gelirse şaşırmayın tabii. Arkadaşlar şimdi beşinci koşu opsiyon satış koşusu şartlı üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum piste çıkacaklar. Burada ekürler bir numaralı King Chick ve Bellarmine Hall, Jamie Rodriguez'in bindiği hangisi artık binerse muhtemelen bir numaraya binecektir. Görüntü onu gösteriyor. seksen yedi handikap puanıyla hangisine binerse binsin bankomuz bizim arkadaşlar. Özellikle bire binerse daha bir rahat bir bankomuz. Ee, ama ekürlerin burada kazanacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve günün bankosu e, diyoruz. En büyük e, burada rakibi beş numaralı Singlino Charlie Marquez'le.
Ama biz burada ekürlerin e, bu yarışı bırakmayacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Banko. Altıncı koşu şartlı dişi üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz yetmiş metre çıkacaklar. Burada toplam on dört tane safkan var. Gördüğünüz gibi on dört safkan içerisinde de, e, biz tam altı tane safkana yer verdik. beş numaralı Mickey's Jewel Eric Lopez'le, dört numaralı Goodbye Carolina Roberto Alvarado Junior'la, üç numaralı Mali Saint the Place Malice Saint the Place Malice in the Place. Evet, Malice in the Place. Bunu böyle bitişik yazıyorlar ki alabilsinler diye atın ismini. Malice in the Place Charlie Marquez'le arkadaşlar. üç numara dedik. on numara Glow Summer Aubrey Green'le, dokuz numaralı Pepper Pot Victor Carrasco'yla ve on iki numaralı Sprites Lady Daniel Santana ile beş, dört, üç, on dokuz, on iki. beş, dört, üç, on dokuz ve on iki arkadaşlar. Burada altı tane safkan oluyor. Son koşudayız. yedinci koşu. Maiden satış koşusu. üç ve yukarı İngilizler bin iki yüz metre kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar burada yedi tane safkan içerisinde dört tanesi ön planda. dört numaralı Steiner Raul Mena ile, beş numaralı English Lad Adual Ignacio ile, iki numaralı Santo Daniel Santana ile ve yedi numaralı Redeem Peter Jaime Rodriguez arkadaşlar. Tabi burada e, üçünün de geliri var. Aslında normalde burada bütün noktaların geliri var. Arkadaşlar burada üçü de geliri var. dört, beş, iki, yedi artı yeri olanlar üçü de koysun diyoruz. Yani e, yedi atın beşini vermiş gibi oluyoruz. Hatta hemen hemen hepsini neredeyse vereceğiz. Arkadaşlar bakın e, A G F oranları çok önemli bugün. E, hani A G F oranlarına biz burada e, bağlı mıyız? Tabii ki fikir veriyor ama e, A G F birlerin geleceğini düşünmüyoruz biz bugün bu yarışlarda. A G F bir, hani ikiler olabilir ama A G F birlerin pek geleceğini düşünmüyoruz. Onu söyleyeyim size. Ee, ha, A G F ikiler, A G F üçler belki gelebilir veya sürprizler gelebilir ama A G F birlerin nerede çıkacağı çok önemli bizim için. Çünkü e, eğer bizim düşündüğümüz atlarda A G F birler çıkarsa tabii ki bakacağız, onu tekke bağdaşabilir. Ama e, dediğim gibi web sitemizden de takip edin yarışlardan evvel. En doğru kararı vereceğiz yarın. Hiç merak etmeyin. E, bu koşuyu kazanmamız lazım arkadaşlar burada. E, ona göre bizi takip edin arkadaşlar. Belki iki tane tek bulabiliriz. Şimdilik ekürlere güvenmeye çalışıyoruz. Beşinci koşuda e, bu e, buradaki ekürlerden bir tanesi zaten yedi at koşuyor ama normalde altı at koşacak. Jimmy Rodriguez bir tanesine binecek yani onların.
E, Ekürlerin bir tek rakibi burada bu Singlinino demiştik. Bakacağız arkadaşlar. En doğru e, kararı bu A G F oranlarının e, hangisinin bir numara çıkacağı çok önemli. E, tahmin edebiliyoruz biz. Ama onlar genelde gelmeyecek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ona göre de e, bir e, şöyle e, sürpriz bir tekli, e, iki tane tekli daha doğrusu bir e, şablon yapıp e, bizim üyelerimizi sevindiririm diyoruz inşallah. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerimiz Delaware'de eğer bir Delaware dönmezse, Alavare, Delaware dönmezse e, belki kazanırız diyoruz bu sefer bizi takip edenlerle beraber. Evet arkadaşlar, her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir yarış akşamı geçirmeniz dileğiyle hepiniz hoşça kalın.